Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde genetik ve insan sağlığı konusuna giriş yapacağız. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız genetik konusundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bu genetik konusunda bahsederken şöyle bir açıklamada bulunmuştuk. Demiştik ki anne ve babada yani ebeveynlerde bulunan özelliklerin yavru bireylere aktarılmasını inceleyen bilim dalına biz ne demiştik arkadaşlar? Genetik demiştik. Arkadaşlar evet, anne ve babada bulunan o özellikler yavru bireylere aktarılıyor. Ama bunun yanında bu özellikler aktarılırken anne ve babada bulunan hastalıklar da yavru bireye aktarılabiliyor işte. Arkadaşlar anne babadan genetik yani genler aracılığıyla yavru bireye aktarılan hastalıklara biz genetik hastalığı diyoruz. Arkadaşlar genetik hastalıklar hastalığı taşıyan genlerle aktarıldığı için nesilden nesile yani ebeveynlerden çocuklara aktarılabiliyor. Genetik hastalıkların arkadaşlar genetik bilgilerden yani genlerin üzerindeki bilgilerden kaynaklanır. Bizi hasta eden mikroplardan, virüslerden, bakterilerden biraz daha farklıdır. Bunlar arkadaşlar bizim zaten doğuştan vücudumuzda bizimle birlikte meydana gelen hastalıklardır arkadaşlar. Bu genetik hastalıkların iyileşme oranı çok düşüktür. Çünkü genlerimizde şifrelenmiş bir şekilde olduğu için bunlardan kurtulmamız çok zordur. Dolayısıyla vücut buna bağışıklık oluşturamaz. Yani bir savunma mekanizması geliştiremez arkadaşlar. İşte bu tarz hastalıklara biz ne diyoruz? Genetik hastalıklar ismini veriyoruz. Sevgili arkadaşlar peki genetik hastalıklar neler? Günlük hayatta en bilinen genetik hastalıklar hangileridir? Bunları bir konuşalım. Arkadaşlar genetik hastalıkların başında kanser gelmektedir. Maalesef çağımızın arkadaşlar en büyük, en önemli hastalıklarından birisi olan kanser yine bir genetik hastalıktır arkadaşlar. Bu da yine nesilden nesile aktarılabilen bir hastalık türüdür. Tabii dış etkenler de burada devreye girer. Ancak kanserin de arkadaşlar oluşmasında genlerin de önemi büyüktür. Bunun dışında biliyorsunuz biz yaralandığımızda düşüp bir yerimizi işte derimizin herhangi bir yerini tahrip ettiğimizde arkadaşlar orada ne oluyor? Bir kanama başlıyor değil mi? Bu kanama belirli bir süre sonra ne oluyordu hatırlayın? Pıhtılaşıyordu değil mi? Pıhtılaşması lazım. İşte bazı insanlarda pıhtılaşmaz, kan akmaya devam eder arkadaşlar. Kanın yapısında bir bozukluk vardır. Bu bozukluktan dolayı kan pıhtılaşamaz. Pıhtılaşamadığı için arkadaşlar ne olur? Yaralı sürekli kan kaybeder ve eğer müdahale edilmezse ölebilir. İşte bu hastalığa biz ne diyoruz arkadaşlar? Hemofili hastalığı diyoruz. Bu neymiş? Kanın pıhtılaşamaması. Kanın pıhtılaşamaması sevgili arkadaşlar. Bu eğer bu tarz insanlar Yaralandıklarında hemen sağlık kuruluşuna gitmezlerse sonucu ölümle sonuçlanabilen olaylar nedeni olabilir arkadaşlar. Daha sonra diyabet hastalığı, daha önce de söylemiştik. Diyabet şeker hastalığı da demekti. Kandaki şeker seviyesinin bozulmasıydı arkadaşlar. Buna biliyorsunuz pankreas bezindeki bir bozukluk meydana getiriyor bu hastalığı. Diyabet hastalığı sevgili arkadaşlar, eğer pankreas tam işlevini yerine getiremezse ne olur? Kandaki şeker oranı bozuluyor ve gidiyor. Bu da yine genler aracılığıyla aktarılabilen bir hastalık türüdür sevgili arkadaşlar. Bu da çok önemlidir. Onun için diyabet hastalığından da dikkat etmek gerekiyor. Ona göre yaşamak gerekiyor. Arkadaşlar bir de orak hücreli anemi dediğimiz başka bir genetik hastalık var. Hatırlayın bizim kan hücrelerimiz vardı değil mi? Kan hücreleri. Bunlar nelerdi? Bunlar arkadaşlar al yuvar ve ak yuvarlardı hatırlarsanız. Önceki derslerimizde söylemiştik. Ak yuvarlar vücudun savunmasında görevliydi. Tamam, al yuvarlar ne yapıyordu arkadaşlar? Al yuvarlarda besin ve gaz taşıyorlardı değil mi? İşte oksijeni ve karbondioksiti al yuvarlar taşıyordu. Bu al yuvarların şekli normalde şöyledir. Şu şekildedir arkadaşlar. Şunlar al yuvar şeklidir. Eğer olur da arkadaşlar biz orak hücreli anemi hastalığına yakalanırsak al yuvarın şekli bunun yerine şöyle bir şekil alıyor maalesef. İşte şimdi sizce şurada mı daha fazla oksijen taşır yoksa burada mı daha fazla oksijen taşır? Tabii ki burada daha fazla oksijen taşır. Dolayısıyla arkadaşlar orak hücreli anemide az oksijen taşıdığı için arkadaşlar bu kişiler hemen yorulurlar, hemen hastalanırlar, hemen hareket edemezler arkadaşlar. Dolayısıyla onların yaşamı da çok zorlanır. Bu da yine bir nedir arkadaşlar? Genetik bir hastalık türüdür. Çeşit çeşit arkadaşlar genetik hastalık türleri vardır. Bunlar günlük yaşamda en çok karşılaşılanlardır. Peki insan sağlığını koruyan genetik uygulamalar nelerdir? Arkadaşlar biliyorsunuz gen haritasının çözülmesiyle birlikte insanların genleri arasındaki işte diyaloglar, iş ve işlemler, iletişimler bunların hepsi çözülmeye çalışılmıştır ve hala da zaten şu anda tedavi için bu çalışmalar detaylı bir şekilde devam etmektedir. Arkadaşlar peki bu genetik biliminin gelişmesiyle bu sağlık teknolojisindeki gelişmelerle neler yapılmıştır? Örneğin arkadaşlar bunlardan bir tanesi aşılardır. İşte çocuk felci, kızamık, kabakulak bu tarz hastalıklardan kurtulmak için arkadaşlar aşı oluruz. Aşı hastalık gelmeden önce yapılır.
Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Aşı hastalık gelmeden önce yapılır. Ne yapılır? Arkadaşlar işte dediğimiz virüs gibi canlıların o genetik maddesi zayıflatılır. İnsanı hasta edemeyecek kadar böyle o aşılar arkadaşlar seyreltilir diyeyim. İçindeki virüslerin genetik maddesi böyle azaltılır arkadaşlar. Ne yapılır? Canlı vücuduna verilir. İşte iğne yoluyla aşı vurulursunuz. Daha sonra arkadaşlar ne olur? Bizim vücudumuz bu virüsü ne yapar? Tanır. Virüsü ama nasıl bir tür virüstü? Etkisi azaltılmıştı değil mi? Hani direkt virüsü vermiyoruz. Etkisi azaltılmış bir virüsü veriyoruz. Vücuda veriyoruz ve vücut bunu ne yapıyor? Tanıyor arkadaşlar. Tanıdığı için bundan sonra bu virüs kuvvetli bir şekilde gelse de hasta olmuyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Aşılama yöntemi budur. Bu hangi canlılar için kullanılır? Virüsler için. Virüsler bizi biliyorsunuz hasta eden varlıklardır. Bunun dışında arkadaşlar bir de bazı bakteriler bizi hasta eder. Tamam mı? Örneğin mesela boğazımıza yerleşirler. Boğazımızı şişirirler. Ondan sonra işte biliyorsunuz sinüslerimize, burnumuzun içine yerleşebilirler. Midemizin içine yerleşebilirler. Vücutta farklı farklı arkadaşlar noktalara bu bakteriler yerleşir. Bu bakteriler de arkadaşlar antibiyotik dediğimiz arkadaşlar ilaçlar sayesinde tedavi ederiz. Bu arkadaşlar bu antibiyotik ilacını da 1928 yılında Londra'da Alexander Fleming isimli bir bilim insanı bulmuştur arkadaşlar. İşte burada görüyorsunuz antibiyotikleri. İlaç şeklinde olanı da vardır. Böyle direkt kana verilen iğne şeklinde olanları da vardır arkadaşlar. Şurup olanları da var. Farklı farklı çeşitleri vardır. Bunlar da arkadaşlar yine antibiyotikler ne yapıyor? Bakterilere karşı bizim vücudumuzu ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Koruyorlar. Antibiyotiklerin de böyle bir özelliği var. Demek ki farklı farklı arkadaşlar hastalıklar var ve genetik bilimi bu hastalıkları tedavi etmeye de yine öncü rol oynuyor. Şu şekilde ders tekrarımızı yapıp sorularımızı o zaman çözebiliriz. Genetik hastalıkları diğer hastalıklardan ayıran nedir? Genetik hastalıklar gen ile taşınır ve doğuştan gelir, bizimle birlikte gelir. Diğer hastalıklar sonradan olur arkadaşlar. İşte düştünüz, bacağınızı incittiniz gibi farklı farklı. Ama gen ile taşındığı için kimden gelir arkadaşlar? Ebeveynlerden gelir. Yani anne ve babadan gelir yavru bireye ve gen ile taşınır. 2. Genetik hastalıkların tehlikeli olmasının nedeni nedir? Arkadaşlar kolay kolay tedavi edilemezler. Tedavileri yoktur. Kolay kolay tedavi edilemez. Dolayısıyla arkadaşlar bu hastalığa yakalanan kişilerin çok dikkatli olması gerekir. Çünkü şu anda bilim o kadar gelişmediği için sevgili arkadaşlar tedavi yöntemleri neredeyse yok denecek kadar azdır. Bağışıklık nedir? Bağışıklık arkadaşlar vücudun Savunma sistemidir. Dışarıdan gelen virüs, bakteri gibi arkadaşlar bizim vücudumuzun tanımadığı yapılara karşı vücudun savunma sistemine biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Bağışıklık diyoruz. 4. İnsan sağlığını korumada aşıların nasıl bir etkisi vardır? Önleyici etkisi vardır arkadaşlar. Ne yaparız? Aşı işte virüsün etkisini azaltıp vücuda veririz. Vücut onu tanır ve hastalığın olmadan önce önlemiş olur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Orak hücreli anemi hastalığının belirtileri nelerdir? Çok çabuk yorulur bu kişiler arkadaşlar. Hemen böyle bozarırlar, kırmızılaşırlar böyle. Nefes zor alır verirler. Ve bunların al yuvarlarına baktığımızda şöyle yuvarlak değildir. Nasıldı arkadaşlar? Şöyle orak şeklinde oluyordu. Antibiyotik nedir arkadaşlar? Antibiyotik vücudumuza verilen ilaçlardan bir tanesiydi. Hangilerini yok etmek için kullanıyorduk? Bakteri dediğimiz gözle görülemeyen mikroskopik canlıları yok etmede kullanılan türlerdi. İşte şurup olanı vardı, tablet olanı vardı ve şırınga yöntemiyle de verileni, doğrudan kana verileni de vardı. Çocukların aşı olduktan sonra çocuk felci hastalığına yakalanmamalarının nedeni, çünkü arkadaşlar ne yapıyoruz? Çocuk felcine neden olan virüsü ne yaptık? İnsan vücuduna tanıttık. Artık bağışıklık sistemi onu tanıyor. Artık o hastalığa yakalanır mı? Yakalanmaz. Dolayısıyla virüsü vücut tanıdığı için arkadaşlar artık hasta olmuyor. Tanıması önemli. Gen haritasının genetik hastalıkların genler arasında aktarılmasında sona ermesinin önemi nedir? Arkadaşlar gen haritasını bilim insanları bularak hangi genlerin hangi hastalıkları taşıdıklarını bulmuşlar. Dolayısıyla genetik hastalıklarında arkadaşlar nasıl taşındığını, ana babadan yani ebeveynlerden yavru bireye nasıl aktarıldığını ortaya koyduğu için çok önemlidir. İltihapları tedavi etmek için kullanılan antibiyotiklerin farklı olması nedir? Arkadaşlar iltihaplar bakteriler tarafından oluşur ve bütün bakteriler birbirinden nedir? Farklıdır. Farklı farklı bakteriler olduğu için o zaman farklı farklı antibiyotik kullanmak gerekiyor. Tamam mı? Yani hastalığı yapan bakteri farklı olduğu için onu kullanacağın ilaç da farklı olmalı sevgili arkadaşlar. Yani bir ilaç tüm hastalıkları tedavi etmiyor. Bunu unutmuyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar genetik hastalıkları özetledik. Genetik hastalıkların Diğer hastalıklardan farklı olduğunu, anne ve baba tarafından yavru bireye aktarıldığını, kolay kolay düzeltilemediğini, genler aracılığıyla yavru bireye geçtiğini, işte hemofili gibi, diyabet gibi, kanser gibi farklı farklı türlerinin olduğunu söyledik. Genetik biliminin de arkadaşlar hastalıkların tedavi edilmesinde faydalı olduğunu, işte aşı gibi, antibiyotik gibi ilaçların genetik bilimi sayesinde üretildiğini özetledik. Siz de konuyu özetleyip bu soruları tekrar çözerseniz konuyu çok rahatlıkla pekiştirirsiniz arkadaşlar. Dersimiz burada sona eriyor. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.